Hem gene Acar Hoca'dan tavsiyeler noktasına geldik. Birazdan kendisine soracağız ama bir haberi hatırlatıp ona gideceğim. Acar Hoca ile ilk bu Gündem 13'te ondan tavsiyelerini aldığımız gün infodemiden bahsetmiştik. Yani pandemiden, virüsün yayılımından, küresel yayılımından daha tehlikeli Dünya Sağlık Örgütü diyor diyerek aktarmıştı bize. Ondan sonra o terimin Türkiye'de sıkça kullanılmaya başlandığını gördük. Neydi o? Yalan bilgiler, sahte bilgiler, komplo teorileri. Şimdi dün bir haber verdim sizlere. ABD Başkanı Donald Trump'ın danışmanlığını yapmış bir isim. Bu virüsü Bill Gates insanlara çip takabilmek için çıkarttı diyor. Şimdi bunun bir komplo teorisi olduğu, herhangi bir gerçekliğinin olmadığı ortada ama öyle bir dönemde yaşıyoruz ki elinde nükleer silahlar bulunduran dünyanın en büyük ülkelerinden bir tanesinin başkanının danışmanı bu. Yani başkanın bir takım konularda ne yapalım diye danıştığı insandan bahsediyoruz. O bile böylesine komplo teorileri kurabiliyorsa demek ki bu konuyu bir kere daha konuşmakta fayda var. Acar Hoca bizlerle birlikte, kendisine tekrar iyi günler dileyelim. Hocam çok teşekkürler ve hoş geldiniz yayınımıza. Ben şöyle bir kısa hatırlatma yaptım ama yani hakikat peşinde koşmak, hakikat arayışı içerisinde olmanın ne kadar önemli, ne kadar kutsal ve hayati olduğunu galiba bugünlerde bu az önce saydığım örnekle birlikte daha iyi anlıyoruz.
İyi günler, hoş bulduk.
Ne dersiniz?
Sevgili Deniz Bayramoğlu, konu zaten bu hakikatle gerçek arasındaki ilişkiden kaynaklanıyor.
Değil mi tam olarak?
Gerçek somut, objektif, açık olan, yani güneş bir gerçek. Ancak hakikat bizim zihnimizdeki yansımasıdır gerçeğin ve dolayısıyla da herkes kendi hakikat dünyasında yaşıyor. Dünya Sağlık Örgütü yanlış bilgi bolluğunu infodemi olarak tanımladı. Ve bunu sizin de işaret ettiğiniz gibi fevkalade tehlikeli bir şey olarak gördüğü için YouTube zaten kanıtlanmamış içerikleri kaldırmaya başladı. Birincisi. İkincisi, daha evvel var olan içerikleri de kaldırdı, yenilerini de yayınlamıyor. Bir kere bu yönde atılmış önemli bir adım. Şöyle, yani komplo teorileri açısından baktığımız zaman hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Hiçbir şey tesadüfi değildir. Ve her şey birbirine bağlıdır mantığıyla gider. Kaynağı belirsiz araştırmalar. İşte yapılan araştırmalara göre hangisi belli değil. Ondan sonra göstermiştir geliyor arkasından tabii. Yönlendirilmiş sorular. X aşısının yapılmasını bu kadar ısrar ediyorsunuz ancak Y hastalığı bu sırada acaba niye bu kadar arttı diye birbiriyle ilgisi olmayan Sorular sormak gene bu teorileri destekleyen, besleyen, yani hem teoriyi yalanlayan hem de doğrulayan bilgilerin yokluğu kanıt sayılır. Hakikat mutlak ve kesin, aramaya gerek yok. Ne söylüyorsak odur. Komplo gibi gözüküyorsa komplodur. Komplo gibi gözükmüyorsa gene komplodur noktası. Nereden kaynaklanıyor? Karmaşık konularda sezgilerimize güveniyoruz. Yani bir anlamda otomatik pilot, kısa yollar devreye giriyor. Eleştirel düşünce mekanizması epeyce dumura uğruyor ve harekete geçmiyor. Söylenenin arkasında biz kendi hakikatimizi buluyoruz. Yani gerçek ne olursa olsun öndeki, biz kendi hakikatimizi buluyoruz. Şimdi en tehlikeli yalan içine doğru karışmış olan yalan. Zaten bu kuramları ortaya koyanlar, bu tür söylentileri yayanlar da bunların içine mutlaka doğru katarlar. Şimdi büyük bir ihtimalle, çok büyük bir ihtimalle yakın gelecekte hepimiz ya bir çip takacağız ya da telefonlarımıza veya kullandığımız cihazlara fabrika ayarları olarak çıkışı itibariyle bir program yüklenecek ve dolayısıyla biz onun aracılığıyla zaten izleniyor olacağız. Bu bizim kan basıncımızı, işte kalp vurum sayımızı, ateşimizi ölçmek için lehimize kullanılabilir. Tabii ki otoriter rejimler bunu insanları kontrol etmek için kullanacaklardır. Yani Bill Gates'in bunun için bir pandemi yaratmasına gerek yok. Şimdi özel film kanallarından bir tanesinde Pandemi diye bir mini dizi var. İzleyicilerin hararetle bunu izlemesini tavsiye ederim. 2014 yılında da Obama'nın hazırlanmamız gereken pandemi planı, pandemi krizi diye kriz için hazırlanılması gerektiğini anlatan konuşması var. Şimdi alternatif tedaviler de öyle. Görsellerle desteklenirse, ilgisiz de olsa görseller inandırıcılığı artıyor. Biliyorsunuz siyasi tartışmalarda da elinde bir kağıdı işte belgesi burada diye sallamak bunu iddia sahiplerine adeta güvenirlik veriyor. O kağıtta ne olduğunu kimse bilmiyor.
Alışveriş listesi bile olabilir o şey sonuç itibariyle.
Aynı şekilde.
Şimdi hocam bir şey de sorayım, öyle tamamlamak isterim ben.
Dolayısıyla bunu kimler çıkarttı? Buyurun. Buyurun.
Öte taraftan bu kadar büyük bir olay karşısında herhangi bir kontrolü olmadığını hisseden modern insanın da bir aynı zamanda kısa yol, bir sigortası, iyi bir doğru bir sigorta değil ama ve hani kısmen de olsa kontrol altına alabilme hissiyatı da burada etkili midir acaba?
Yani güvenilir kaynaklara başvurmak gerekir. Bilim insanlarına kulak vermek gerekir. Mesela dünkü gene haberlerinizden birinde Amerika'daki evangelist rahiplerden birinin melekler sizi korur, kiliseden içeriye virüs giremez demişti. Benzeri söylemler burada da var biliyoruz ama Amerika'da bunu söyleyen rahip maalesef keşke olmasaydı, istenmeyen bir durum ama bu ayinler sırasında kaptığı virüs sebebiyle hayatını kaybetti.
Hayatını kaybetti. Evet.
Yani şunu söylemeye getiriyorum. Konu inanç sistemine geçtiği zaman, çünkü inançlarımız sorgulamadığımız doğrular, her türlü bilginin varlığı veya yokluğu o inancı desteklemek için kanıt sayılıyor. Dolayısıyla buna kimler inanıyor? Buna paranormale inanma eğilimi olan insanlar, şüpheci insanlar, saf insanlar, yetersiz eğitim, yetersiz zeka bunlara sebep oluyor ama şart değil. Yani fevkalade zeki ve son derece eğitimli insanlar da kişilikleri sebebiyle bunlara inanabilir.
Evet. Evet.
Kendimizi yanlış ifade etmeyelim. Kimler bunu ortaya çıkartıyor? Daha çok psikopatik eğilimleri olan insanlar ve narsistik eğilimleri olan insanlar. Yani bir gerçek var ve o gerçeği de ben söylüyorum noktasında.
Hı hı.
Dikkatli olmak, bilime kulak vermek gerekiyor. Çünkü birçok bilim insanı her türlü görüşten yelpazeden bu virüsün insan yapımı bir virüs olmadığını, biyolojik silah olmadığını söyledi.
Evet.
Ama ona rağmen inanmaya devam etmek isteyenler varsa yapacak bir şey kalmıyor.
Profesör Doktor Acar Baltaş, çok teşekkür ediyoruz efendim yayınımıza katıldığınız için, bugün de tecrübenizi, bilginizi bizimle paylaştığınız için.